Aziz müminler, hesabın, muhasebenin dehşetini ifade etmek için Kur'an-ı Mübin aynen şöyle haber veriyor. Kısaca onu da arz edeyim de zamanımız doluyor. Önümüzdeki hafta inşallah mahşer günü nasıl hesaba çekileceğimize dair mühim bir hadis var. O hadisi etraflıca inşallah arz edeyim. Cenab-ı Hak milletimizi, memleketimizi ve bütün Müslüman kardeşlerimizi her çeşit fitneden, fesattan muhafaza buyursun inşallah. Muhasebe, yani hayatımızın hesaba çekilmesi meselesinde son derece dehşet ve hayret uyandıracak olan bir sahneyi Kur'an-ı Mübin çok veciz, yine çok kısa bir surette beyan ediyor. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْكَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Şu hale bakın. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْكَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Sizi öyle bir hesaba çekeceğim ki, ayet, sizin hayatınızı öyle bir kılı kırka yarar gibi öyle bir hesaba çekeceğim ki, femen ya'mel, kim yapmışsa miskale zerretin, bir zerre ağırlığı kadar, bir zerrenin ağırlığı kadar kim bir hayır yapmışsa yerahu, o hayrının karşılığını görecek. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْكَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim de bir zerre ağırlığı kadar kötülük, fenalık, yalan, dolan, hile, sahtekarlık, haram, günah işlemişse bir zerre ağırlığı kadar diyor. O da onu görecek. İşin ciddi tarafı budur. Böyle iman etmek zorundayız. Kur'an böyle haber veriyor. Eğer Kur'an'a imanımız tam olması isteniyorsa böyle olacak. Başka türlü olmaz. Kendimize göre bir Kur'an'ı duramayız. Kur'an'a kendimizi uydurmak zorundayız. Her zaman bunu söylüyorum. Efendiler, zerre ağırlığı kadar tabiri var. Acaba zerre ne demek? Mahiye zerretü. Zerre nedir? İslam alimleri bunu şöyle izah etmeye çalışmışlar. Bir evin penceresinden içeriye güneş düşer ya, dışarıdan pencereden içeriye bir güneş ışığı düşer. O güneşin ışığına baktığınız zaman, pencerenin içeriye girdiği zaman, o güneşin ışığında bir sürü toz parçaları görürsünüz. O güneşin ışığında parlar, uçuşurlar, kaynaşırlar, tozlar vardır. İşte o her bir toz zerresine, toz parçasına zerre tabir ediliyor. Zerre.
O güneşin ışığında ancak fark ettiğiniz toz zerresi kaç gram veya ne kadar ağırlık taşıyorsa o kadar kötülük yapanların hesabını soracağım diyor Allah-u Teala. İşin ciddiyeti burada. Kur'an böyle haber veriyor. Ve inne aleykum lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben ey müminler sizi başıboş bırakmış değilim. on beş yaşınıza girdikten sonra her bir davranışınızı, her bir hareketinizi, her bir tutumunuzu, gizli aşikar bütün hayatınızı kiramen katibin, devamlı hayatınızı kaydeden, banda alan, tescil eden, hayatınızı zapt eden iki melek tarafından hayatınızı kütüklere geçiriyorum. Başıboş bırakmış değilim buyuruyor. Böyle iman etmek zorundayız. Başka türlü mümkün değil. Kendimizi kaptırmamak lazım. Filmlere, rezaletlere, soytarılıklara, sokakların ve caddelerin haramlarına kendimizi kaptırmamak lazım. Kaptırmayın. Adam bir film çevirmiş oynuyor. Dallas mallas neyse milletin ahlakını, manasını, moralini, iffetini dallayıp gidiyor. Kendini kaptırma buna. Kendini kaptırma. Çoluğunu çocuğunu kaptırma. Korkunç bir macera içindesin. Sokaklarda ta sırtına kadar soyunmuş kadınlar dolaşıyor. Olabilir ama sen kızını ve karını kaptırma, kaptırma. Kendini kaptırma. Sıkı dur, hesap alemine gidiyorsun. İmtihan alemindesin. Kendini kaptırma. Müslüman ile Müslüman olmayanlar seçilecek. Cehennem azabından korkmayanlarla korkanlar seçilecek diyorum size. Sıkı durun, kendinizi kaptırmayın. Medeniyetmiş, çağdaş medeniyetmiş, inanmayın, hiç kabul etmeyin. Çağdaş medeniyet demek, sırtına kadar avratların soyunması demek değildir. Çok iyi biliyoruz ne olduğunu medeniyetin. Kimse bize yutturamaz. Çağdaş medeniyet öyle olmaz. Çağdaş teknik manasına geliyorsa kabul ederim. Çağdaş medeniyet demek çağdaş teknik demekse eyvallah, kabul ediyorum. Çağdaş medeniyet demek çağdaş hayvanlık demekse kabul etmiyorum. Çağdaş hayvanlık. Olmaz böyle şey. Çağdaş medeniyet demek çağdaş teknik. Yani bugün mesela Amerika'da oturan bir adam telefonu kaldırdığı zaman, telefonu kaldırdığı zaman İspanya'yla, Anında görüşebiliyor mu, görüşemiyor mu? Amerika'dan telefonu kaldırıyor, kulağına getiriyor, İspanya'yla görüşüyor. İşte çağdaş teknik. Sen bu seviyeye kavuştun mu? Geçen gün El Aziz'e bir telefon açtım, on dört saate çıkmadı. Çağdaş medeniyete bak şimdi. Hani çağdaş medeniyet, kimi kandırıyorsun sen? Çağdaş medeniyet nerede? Çağdaş medeniyet, çağdaş teknik manasına geliyorsa kabul ederim dedim. Bugün iki milyon, üç milyon memleket çocuğu Avrupa'da işçilik, kölelik yapmak suretiyle karnını doyuramıyor. Bu mu çağdaş teknik, çağdaş medeniyet bu mudur? Sen insanla iş bulamıyorsun, fabrika kuramamışsın, uçak yapamıyorsun, tayyare yapamıyorsun, atom yapamıyorsun, sanayi... Hangi medeniyetten bahsediyorsun? Eteklerin kısalması, tırnakların boyanması, dudakların cilalanması medeniyet olamaz. Kabul edemiyorum. Medeniyet çağdaş tekniğe sahip olmaktır. Bu yoksa kabul etmiyorum. Hiçbir şey bizi tatmin etmiyor, huzura kavuşturmuyor. Dini İslam'ın hayatına, Allah'ın emirlerine, Hazreti Muhammed'in ahlakına dönmedikçe bir çare göremiyorum. Cenab-ı Hak cümlemizi ikaz eylesin inşallah. Ve